We are the lucky ones. Swallow your choice, it's done.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Efe. Bugün sizlerle beraber Tek Bloğun kaçıncı bölümündeyiz? Tam bilmiyorum. İkinci. Evet, ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümde de devam ediyoruz arkadaşlar. En son taş kazma yapıp bırakmıştım. Şu an kırmaya devam ediyorum. Diorit. Taş. Taş gibi adam. Bu ne anlama geliyor? Bana bak. Bana niye kask verdin? He? Galiba bir sonraki yerlerde maceralı geçecek. Bana macerada güçlü olmam için kask veriyor. Aynen aynen. Ben bu fikri sevdim. Kaçtırdım. Toprak toprakla kırılır. Aa, ne haber inek? Gel seni yeni çiftliğine götüreyim. Burada bayağı buğdayla beslenen olmuş ha. İyi ki yerimiz büyük, sığıyorlar. Geçen bölümde yapmıştım bunu da. Arkadaşlar bu arada geçen bölümü izlemediyseniz izleyin. Ona güzel like atmadınız ama ikinci bölümü gelecek. Üçüncü bölüm sadece güzel like da gelir bakın. Üçüncü bölüm isteyen güzel like ister. Yani atar. Ne bileyim. Hop şöyle kıyıyorum. Ben fırın yapmış mıydım? Yapmamışım. Evet, bir tane daha. Ve ok. Bize daha demin yaylayı bu yüzden vermiş. Teşekkürler Minecraft tek blok yapımcısı. Niye böyle bir şey yapıyorsan bilmiyorum ama teşekkür ediyorum. Evet. Minecraft bunları yapıyor ya. Minecraft gece oluyor, bana bak. Ben bunları kırpmak için bana bir tane daha demir bahşet. Oh! Sağ ol.
Kırma şey pişirmek için kömür de verdi. Kamp ateşi de yapacağım. Durun. Şunlar boşu boşuna da envanterimde duruyor. Hazır şöyleyken bir aydınlatma yapalım. Aydınlatma önemli. Bakın buralarda canavar doğabilir. Şöyle dört köşeye, çiftliğin dört köşesine koyarsak şöyle yine idare eder. Kamp ateşi büyük bir yer yani. Aa, yaptın mı? Aferin, bak bu çitler boşu boşuna duyuyordu, bir işe yaradı. İşte asalete bak be. Şimdi gelin bakalım köy, koyunla. Köyün diyecektim. Köyün. Köyün ne ki? Kıp. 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 Tamam, senin kıp. Şeye dikkat ediyorum, mushroom kırpmamaya. Çünkü sonsuz yemek kaynağımız gidebilir. Neyse aferin, sizin sayenizde yatak yaptım. Ama sade yatakta olmaz ki ya. Nasıl yapsak? Aha buldum. Benim sandıkta neyim vardı? Kemik tozum. Ya da yok. Benim burada mavi boyum, boyam varmış. Boyum ne ya? Ben niye boyum dedim? Biyom derler ya bazen. Biyom, boyum. Ama ben biyom da demiyordum. Ne diyorum lan? Öf, yatalım. Bakın direkt yattım yani. Şimdi yattık. Yattığımıza göre evet, kırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, artık burada çok gelişmiş bir medeniyetiz. Koyunlar sayesinde yün aldık. Hadi bakın şunu bir, bir yesin. Bunu kim yedi ya? Ben size onu mu yiyin dedim. Dü dü dü. Dü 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 Was in health. İyi sen istedin. Puh, çat. Ya örümcek sen niye geliyorsun bizim buralara? Bizim buralar sana mı yapıldı? Yakında altın da çıkar şimdi ya. Altın çıkarsa demir kazma lazım ve biz bütün demirleri zaten yetmiyordu ama biz bütün demirleri şey yaptık. Allah'ım inşallah demir gelir. Hadi bundan. Hadi bundan. Toprak. Daha bereketli. Gerçek hayatta kemiğin tozu daha hızlı büyümeye mi sebep oluyor? Oo! İşte şimdi gönlümü aldığın yapımcı. Bu çok güzel. Ya bu arada biz hiç acıktık, yemek yedik mi? Pek sanmıyorum. Aa, ama. Hmm, eleman. Bak hemen nasıl kaçıyor, suçunu biliyor ya. Hemen şununla bari biraz hızlı kıralım. Ne yapacağız? Gelmeyecek. Bu ne tü... Bu ne ya? Galiba bize tüy tüy taş veriyor. Taş tuğla. Çakıl. Taş. Taş gibi adam ya bu Minecraft. Niye vermesin ki? <laughs> Neyse her yer çimenli toprak değil ama olsun. Bir şey diyeceğim. Bana bunları niye verdi? Dört taş tuğlayla ne yapılır ki? Dört taş tuğlayla şöyle bir şey yapayım. Aa, çok güzel bir şey geldi aklıma. Robin Hood, Aha tam yetiyor.
Çok güzel bir build'ı olmasam da idare edecek bir build'ım. Ben build'ım. Şöyle bir şey. Hayır. Su, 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 su. Allah. Bu build'ı tam buraya yapmak kötü bir fikirmiş. Ama olsun. En azından yerini belli ettik. Yatağı sonra değiştirdiğim zaman bu build'ı da değiştireyim. Hayır, taşlarımı atmışım. Oyun döndü. Heh, tamammış. Tamam, ben şöyle koyayım şunları. Fantasies, back on your legacy, place. Anlayı genişletmemi istiyorsanız bu arada bir sonraki... Hayır! Hayır. Bakalım o build'i yaptığım için nerede doğacağım? O tam yerinde. Çok güzel. Çok güzel. Ben bu yıldığım benim be. Ama çıkışa şunu koymasak da iyiydi. İpeksi dokunuş lazım şimdi. Bakın şuradan düşebiliyoruz ya. Minecraft lütfen bunu düzelt. Çit öyle olmaz. Minecraft şimdi bana telif atıyormuş. Bakalım. Bize bunu vermiştin ama Minecraft. Neyse, sandıkta dursun. Keşke bunu direkt deviye, deriye çevirebilsek. Keşke ben de kendi dilimi Türkçe'ye çevirebilsem.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada üçüncü yere geçmeden bitirsek mi? Acaba, ama ben bunu kıramıyorum. Bana demir ver. Bana demir ver Minecraft. Bana sadece demir ver. Şimdi her şeyi böyle kıracağım. A F K bırakacağım ben be. Bay bay. Arkadaşlar ben A F K bırakmıştım. Bir sonraki yere geçiyormuş. Video izliyordum. Bir ekrana bakayım dedim. Sonra fark ettim. Şu an karlı bölgeye geçtik. Tabii şu an görmüyorsunuz. Karlı bölgedeyiz. Ondan sonra ne geldiğini unuttum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu, bu kadardı. Bakalım ne kadar şey çıkmış. Evet, birazcık sandıklara envanter boşaltmam lazımdı. Şunu giyelim. Evet. Bu arada daha fazla koyun gel e, inek gelince bana da yemek lazımdı. Ben de o yüzden pişirdim bunları. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. İkinci bölüm bitti. Üçüncü bölüme görüşürüz.